Herkese merhaba. Yeni bölümde One Piece serüvenimize Water yedi Saga'nın ilk arkı olan Long Ring Long Land arkıyla devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Jaya'nın ve Altın Şehrin gökyüzünde olduğunu öğrenen Montblanc ve Maymun Korsanlar yeni maceralar için yelken açarken Alay şehirde Doflamingo'nun vahşet rüzgarı eser. Burada Bellamy'nin tayfasının ona bağlı olduğunu öğrenirken şeytan meyvesinin gücüyle insanların hareket sistemini kontrol edebildiğini, Sarki ise Bellamy'yi öldürtmesiyle öğreniyoruz diyebilirim. Kesinlikle efsane bir girişti. Ayrıca Doflamingo'nun asıl hedefini de bu şekilde öğrenmiş bulunmaktayız. Mutlak güç. Aynı zamanda da Hasır Şapka tayfamız ahtapot balonla Mavi Deniz'e geçiş yapmaktadır. Ekip ellerindeki hazineyi paylaşmayı planlarken Going Merry için bir marangoz arayışına da geçiş yapmış bulunmaktadırlar yeni rotalarını belirlerken. Donanma karargahında Gorosei'ler Koramiral Aokiji'yi aramaktadırlar. Oysa kuvvetinin verdiği pervasızlıkla Luffy'nin aranan resmine bakmaktadır. Buradaki dinin önemi ve yönetme karşıtlığı vurgusu güzel bir detaydı diyebilirim. Tayfamız ilerlerken deniz maymunlarıyla ve avare düşmanlarla karşılaşırlar ama dalga sayesinde kurtulurlar. Bir adaya ulaşırlar. Ada başlangıçta ıssız görünse de anormal derecede uzun hayvan ve meyvelerle çevrilidir diyebilirim. İlginç bölümlerde açıkçası. Özellikle Luffy, Usopp ve Chopper'ın da boyutlarının esnediği paneller komikti. Bu arada bir evle karşılaşmaktadırlar. Luffy'nin bambuyla savaşı da gülmekten kırdı geçirdi. Bu şekilde evin sahibiyle de karşılaşmış oldular. Bu güldürü sırasında tayfanın kalanı Foxy korsanlarıyla göz göze gelmiştir. Tonjit'le tanışan Usopp, Luffy, Chopper üçlüsü komediyi sürdürmektedir. Bu güldürü içinde adanın gerçeğiyle karşı karşıya kalırız. Bence de saçma bir bilgiydi ama burası One Piece arkadaşlar. Olacakların sınırı yok. Bu sırada adanın ilk halinin bir halka olduğunu ve sonradan on parçaya ayrıldığını okumaktayız bu paneller içerisinde. Ayrıca seyahatin sadece atlarla sağlanabildiğini, yer belirleyicinin saf dışı bırakıldığını öğrenerek evren bilgisine yeni bir tanesini de eklemiş oluyoruz. Atın sadakati de açıkçası duygusal anlardan bir tanesiydi. Özellikle atın vurulmasıyla Gümüş Tilki Foxy ile karşılaştığımız anlar benim için hem duygusallığın hem de gerilimin had safhada olduğu kısımlardı. Kaptan Foxy'nin tayfası da Luffy ve tayfasını derin bir şekilde bilmektedir. Foxy, Luffy'yi Davy Back mücadelesine davet eder. Usopp'un endişeleri haklı çıkar arkadaşlar. Ah Usopp, sakalı yok ki sözü dinlensin. Luffy tabii ki bildiğini okuyarak teklifi kabul eder. Ekibin kalanı da turnuvadan haberdar olur ve bu kısımlarda turnuvanın tarihi hakkında detaylı bilgiler öğrenmek açıkçası keyifliydi. Sadece bir tahmin ama bu turnuvanın yaygınlaştığı zaman dilimi bana kalırsa Kara Sakal'a bağlanacakmış gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü özellikle Robin'in konuşması Benim açımdan böyle bir işaret göstergesiydi. İleride öğreniriz nasıl olsa. Nami'nin endişeleri ve ekibin kalanının rahatlığı arasında silahlar patlar ve turnuva resmen başlar. Yeminler ve kurallar eşliğinde. Foxy tayfanın detaylarını bildiğini net bir şekilde gösterir bu kısımlarda. Tahminimce de Robin'i hedeflemektedir. Luffy'nin aklı fikri tabii ki de marangoz avındadır. Artık savaş zamanı. İlk mücadele Fıçı turnuvasıyla başlar ve Robin, Nami, Usopp üçlüsü tayfanın duygusal desteğiyle meydana çıkar. Turnuvayı ilginç yapansa kazanmanın yanında hayatta kalmanın da önemli olduğu bir tur yarışı olmasıydı. Silahlar, patlayıcılar ne ararsanız serbestti. Kesinlikle manga kısımları olarak da çetin bulduğum anlardı. Özellikle Sanji'nin endişe anı okumaya değerdi. Bu çetin mücadelede ekibin kadranları kullanması ve Robin'in şeytan meyvesiyle liderliği almaları efsaneydi. Tabii Foxy'nin hain planları daha devreye girmek üzereydi. Mücadele devam ederken Luffy ve kalanlar öfkeli olsa da beyinlerinin çelinmesi uzun sürmedi. Foxy tayfası dersine çalışmış. Nami'ler de Foxy'nin hilelerine karşı direnmektedir. Nami'nin rota bilgisi ve kurnazlığı öfkeyle birleşince liderliği korumayı başarırlar. Foxy çaresizdir. Ne derler bilirsiniz. Deli deliyi görünce çomağını saklar. Luffy'lere dönersek umutlar tavandır ama Foxy asıl silahını devreye sokar. Şeytan meyvesi. Bunun sonucunda Foxy'nin takımı ilk oyunu kazanır. Bu kısımda yavaşlatan şeytan meyvesinin gücünü öğrenmiş oluyoruz. Ekip de moralsizdir. Karar anı gelmişti. Foxy Chopper'ı seçmiştir. Takım üzgündür. Duygularını kontrol eden tek kişi tabii ki Zoro'dur. Hatta Chopper'ı da bu konuda kışkırtır. Seçim sonucu ekibin diğer mücadele karşısında dezavantajlı taraf olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Zoro ve Sanji bir devin yer aldığı takımla karşı karşıya kalmaktadır. Maç öncesi ekibimiz umutlu olsa da Zoro, Sanji ikilimiz kesinlikle iyi bir takım örneği değildir arkadaşlar. Anlaşmazlıklarını Nami'nin kuru olmasa çözemezlerdi şimdilik. Bu çetin mücadelede Foxy takımı ikilimizi her an zorlamaktadır. Hatta Sanji alfalığına güvenerek saldırıda bulunsa da tekmesi deyim yerindeyse havada kalır. Zoro etkileyici gücüyle karşı takımı tutmasıyla skor almalarını engellerken Sanji'nin hayatını da kurtarmış oldu. Manganın bu kısımları heyecanla izlediğim bir maç gibiydi resmen. Bu savunma ikisi için işbirliğinin yakınından bile geçmez ama. Fox takımı bu durumu fırsatı çevirerek yeni hile yollarına başvurur. Sanji'nin hakeme tekmesi bile bu durumu engelleyemez. Bu kısımda dev işleri zorlaştırırken Nami en azından Sanji'yi sakinleştirir. Dev onları kovalarken işbirliği kırıntısı yansıtsalar da gerçek bambaşkadır. Bu arada diğer rakipler de silahlarını kuşanmıştır. İşler iyice kızışır. İkilimiz zor da olsa işbirliği yapmayı eninde sonunda kabul eder. İkilimiz adeta anka kuşu gibi küllerinden doğar.
etkileyiciydi. Karşı takım silahlarıyla onları parçalamaya çalışsa da hem Zoro hem de Sanji muhteşem bir geri dönüşle mücadeleyi kazanırlar. Bu kısımlarda özellikle Zoro'nun kılıçsız üç kılıç stili hareketi kesinlikle efsaneydi. Ayrıca Nami'nin kurnazlığı da takdire şayandı. Zaferin ardından ekip üyesi seçimi noktasında Nami'nin stratejik yaklaşımını mangada okuduğumda çok beğendim. Aynı zamanda öfkesini de görmek güzeldi. Uzun lafın kısası hasır şapkanın toplu oyuyla Foxy yerine Chopper geri alınır. Son mücadelenin ayak sesleri bu şekilde yükselir. Ardından kaptanlar top atışıyla dövüş alanını belirler. Foxy'nin gemisinde kapışacaklardır. Şaşırdık mı? Hayır. Dövüş başlamadan önce Luffy'nin şapşallığını görmek ufak bir gülme arası oldu. Ve dövüş başladı. Beynimin içinde Rocky'nin müzikleri çaldı, paneli gördüğüm an itibariyle. Bu arada Luffy'nin tasarımı gerçekten çok güzeldi. Ortamdaki havayı yansıtmış. Tayfa ise karmaşık duygular içindedir. En azından Robin'in biraz daha sempatik duruşunu görmek güzeldi. Tezahüratlar eşliğinde dövüş başladı. Foxy ışınıyla Luffy'nin lastik gücünü etkisiz kılmaktadır. Enel'den hemen sonra böyle zorlu rakip görmek ilerleyiş olarak beni şaşırttı. Foxy'nin yumruk yağmurunun bana Robin'in gücü ve Luffy'nin yumruk yağmurunu anımsatması güzel bir detaydı. Luffy için işler gittikçe zorlaşıyordu. Luffy'nin beni şaşırtacak şekilde savaş zekasını gördüğüm manga bölümleri şaşırtmakla birlikte Luffy'nin gelişim sürecini görmüş olmak da memnun etti. Ancak bu gelişim Foxy'yi yenmek için yeterli olmayacaktır. Neyse ki Luffy mücadeleye devam eder. Foxy'nin kendi saldırısından hasar almış olması da komedi unsurunu korumaktaydı. Luffy'nin lastik kroşesi güzeldi. Luffy'nin hiddetini görmek, Foxy'nin hilelerinin yer aldığı paneller güzeldi. Foxy'nin duygusal zayıflığı anı ilginç bir hava katmıştı diyebilirim. Foxy'nin öcünü almaya başladığı gemi tuzağı bölümleri heyecanlıydı. Bir anlığına Luffy'nin denize düşeceğini sandım. Kedi fare kovalamacası başlarken Luffy'nin tayfasının arzularını önemsediğini gösterdiği an güzel bir detaydı ve kedi fare kovalamacası da devam ederken Foxy'nin ani saldırısıyla karşı karşıya kalan Luffy'yi asıl bela karanlığın ardında beklemekteydi. Karanlığa çekildiği an yumruklarla bezeli robot gorille karşılaşır. Tek başına korkutucu görünmese de Foxy'nin ışınıyla birleşince zorlu bir rakip olmuştur. Zorlu mücadele sonunda Luffy saksıyı çalıştırıp ışını yansıtan aynayı parçalar. Gomu Gomu no tabancanın gücüyle kroşe sallar. Karşılığı ise ateşten yumruk yağmuru olmaktadır. Bu sırada tayfada gerginlik hakimdir. Dumanların arasından iki silüet belirir. Foxy nara atarken Luffy yerdedir. Acaba bu bir son mu diye düşünürken mücadele dışarıda hiddetlenir. Luffy knockout olmanın eşiğinden döner. Foxy gücünü artırıp vuruşunu yaptığında bu kez gerçekten bitti mi derken Tayfasını koruma hırsıyla dolan Luffy öfkesiyle geri döner. Herkes delicesine etkilenmiştir. Foxy bu durumda iyice hırs yapmıştır. Sanji'nin Luffy'ye olan desteğini görmek güzeldi. İşe yaramasa da. Her şey bitti mi diye gerilmekten yorulan ben Luffy'yi tekrar ayakta görünce artık yen şunu be adam dememek için kendimi zor tuttum desem yeridir. Bence epiklik vurgusu ve ana karakter kavramı fazla süründürülmüş bu mücadele açısından. Geri dönersek yumruklar konuşur. Kuyruk versus mitralyöz başlamıştı. Foxy ışınla ikisini dondurur. <clears throat> Düzeltiyorum. Luffy yine zekasını kullanarak Foxy'yi kendi hilesiyle yener. Zafer çanları Luffy için çalar. Öyle inanılmazdı ki Luffy'nin kendisi de inanmaz. Nihai seçim zamanında bu şekilde gelmiştir. Luffy ise beni şaşırtarak marangoz yerine bayrağı almak ister. Meydan okumanın yüceliği şeklinde bir karar alması anlaşılır olsa da yani marangoz lazım değil mi sana be adam? Neyse, muhtemelen ilerleyen bölümlerde büyük bir girişle marangozumuza kavuşmuş oluruz arkadaşlar. Bu zaferin ardından Tonjit'e geri dönüyoruz. Luffy sayesinde intikamı alınmıştı. Tam bu sırada Aokiji ile karşılaşırız tekrar. Robin'in korkusunu kelimeler bile ifade edemezdi. Robin'in korkusunu gören tayfa saldırıya geçer. Ortamı yatıştırmaya çalışan Robin, Aokiji'nin geçmişi hakkında detaylı bilgiler verir. Bu bilgiler sayesinde amiral rütbesini taşıyan üç kişi olduğunu öğreniriz. Aokiji, Kizaru ve Akainu. Yani en büyük savaş gücü. Tabii ekibimiz adamın pervasız ve umursamaz tavrından dolayı onun anlatılan kişi olduğuna inanmaz. Ardından Aokiji tarafından lakabını duyuyoruz. Uyuşuk Adalet. Bu bana Ace'in kapak hikayesindeki mutlak adalet kavramını hatırlattı. Kesin bu lakap diğer iki amiralden birine ait. İleride öğreniriz. Aokiji'ye dönersek niyetin onları avlamamak olduğunu, sadece Robin hakkında bilgi almak niyetinde olduğu ortaya çıkar. Robin'in ödülünü de bu şekilde öğreniriz. yetmiş dokuz milyon berry. Luffy'ye dönersek Aokiji'yi pataklama derdindedir. Aokiji ise beklenmeyeni yaparak Tonjit'e yardım etmeye karar verir. Bu kısımlarda Aokiji'nin şeytan meyvesini ve gücünü Robin'in anlatımıyla görmek güzeldi. Bu arada Robin her ne kadar ondan korksa da ona güven duymaktadır bir anlamda da. Ardından Aokiji Luffy'yi kişiliği yönüyle birine benzetir. O kişi büyük babasıdır. Ona olan borcunu dile getiren Aokiji aniden fikrini değiştirerek saldırıya geçmeyi planlar. Kararını değiştirense hasır şapkalarının World Government için henüz ciddiye alınmasa da kendisi onları tehdit olarak görmesidir. Bu durumu destekleyen etmen Nico Robin'in ekipteki varlığıdır. Bu sayede Nico Robin'in geçmiş hakkında Aokiji'nin bakış açısıyla bilgiler öğreniyoruz ve düşünsenize henüz daha küçük bir çocukken konmuş olan bir ödül yetmiş dokuz milyon beri. Bence haklılık payı var gibi onun tarafından bakacak olursak. Ayrıca Aokiji'nin ağzından Robin'in yeraltı bağlantısı hakkında bilgi ediniyoruz. Şaşırdım mı? Yani hem evet hem hayır. Konuya dönersek Aokiji'ye öfkelenen Luffy'nin hırsına Robin'in saldırısı Usopp ve Chopper şoka uğrar. Gücünü kullanan Aokiji çimden kılıçla saldırıya geçer. Zoro, Sanji, Luffy üçlümüz karşı saldırıyla onu durdurmaya çalışsa da onları dondurur. Aokiji'den korkmaya başladım. Anında Robin'i hedeflemektedir. Aokiji anında onu dondurur. Sözün bittiği yer gibiydi. Tayfamız Robin'in donan bedenini Aokiji'nin gazabından korumaya odaklanır. Bu Aokiji versus. Luffy'nin ayak sesleridir. Tayfanın bu teke tek dövüş kararına saygısı güzel bir detaydı. Luffy versus. Aokiji kısmına dönersek Luffy ani saldırıda bulunsa da Aokiji'nin bu saldırısı onu alt eder. Aslında bu kayıpta bile bir kazancın olduğunu gördüğüm an Luffy'nin savaş dehası hakkında pozitif yaklaşmaya başladım. Aokiji'nin donmuş Luffy'yi Robin konusunda uyarırken attığı tekme anı beni dondurdu. Bu kısmın sonunda Aokiji'nin borç sebeplerini görüyoruz. Alabasta zaferi ve her ne kadar umursamasa da Smoker'ın mesajıdır. Elindeki seyir belirleyiciye bakan Aokiji şaşkındır. Çünkü tayfanın sonraki rotası Water seven'dır. Bu da karargah için tehdit oluşumu demektir. Bu sırada Usopp'un korkusunu ben de içimde hissettim bir anlığına. Günün sonunda Water seven'a rota kırılmışken herkes uyur, Robin hariç. Kapak hikayelerine değinmem gerekirse de bu arkamız içerisinde Ace'in kapak hikayesi son bulmakta ve Ace resmen Beyaz Sakal tayfasına geçiş yapmaktadır. Bununla birlikte Enel'in elçilerinden Gedatsu'nun da yeni hayatına dair yeni bilgileri de elde ettiğimizi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, rotamız Water yedi arkıdır. Kanala abone olarak bu engin yolculukta bana katılabilirsiniz. Videoyu beğenip yorumlarınızla da dümene yön verebilirsiniz. Yeni bölüme kadar rüzgar rehberiniz olsun.
NerdVerse geldi buraya, heyecanla dolu. Eğlence başlıyor hemen şimdi. Çizgi romanlar, animeler, oyunlarla dolu dünya. Sonsuz maceralarla dolu.